Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Bugün yemek beğenmez iken, yemek beğenmez iken ya şunu yemiyoruz, bunu yemiyoruz, şunu içmiyoruz, bunu kullanmıyoruz. Cehennemin yiyecekleriyle alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam cehennemin yiyeceği zakkumdur diyor. Zakkum öyle bir, bir şeydir ki acıdır. Biz ona tahl diyoruz. Öyle bir acısı var ki yiyen diyor kusar ama çok garip öyle dikenli bir dikenli bir bitkidir ki serttir, serttir, serttir. Demir kadar serttir. Yani bir insanın çenesi onu parçalamaya güç yetiremez ama insanlar bugünkü şu halinizle mesela üç öğün yemek yemeyin, eliniz ayağınız titremeye başlar, kuvvetten takattan düşersiniz. E, cehennemde de bu açlık, bu susuzluk, bu haller var ve o adam bunların hepsini yaşayacak. Artık dayanamayacak. Diyecek ki Rabbim acım, acım, acım ne versen yiyeceğim. Yani insanların orada açlıktan yamyam gibi kendilerini yedikleri veya insanlardan dökülen parçaları yediklerini, o leş parçalarını böyle adam cehennemde azap görüyor da o bağırsakları patlamış yerlerde onu bile yiyecek duruma gelecek insanlardan bahsediyor. Feryat edecekler, Rabbim onlara zakkum ağacının meyvesini verecek. Diyor ki ağzına koyduğu gibi o kadar keskin dikenleri var ki aynen böyle ta, balık oltalarını biliyorsun, hayvana battı mı takılıyor yani. O şekil çenesini ağzına takılacağını, adam çiğnemeye çalıştıkça çeneyi parçalayacağını, kemiğini kıracağını, eğer artık yutabilirse boğazında takılıp kalacağını, artık boğuluyor. Boğulmak da büyük bir acıdır. Boğulacak, boğulacak ama ölmeyecek. Siz onu hayal edin. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu nasıl tarif ediyor biliyor musunuz? Diyor ki kaynamış bir yağ kazanı düşünün, içine bir kuş düşmüş diyor. Kuş diyor o yağın içinde kaynıyor, kızarıyor. Piştikçe pişiyor, eti kemiğinden ayrılıyor. Ne uçup kurtulabiliyor, ne ölüp kurtulabiliyor. O şekilde nasıl bir hayalse, nasıl bir azap türüyse cehennemdeki süreç de öyledir. Ölüm diye bir şey yok, sabır diye bir şey yok, tahammül diye bir şey yok, yatmak yok, yemek yok, uyku yok, rahat yok. Sebebi insanoğlunun burada kibirli kibirli şu dünya hayatında ya Allah var dediğinde kim görmüş de sen bize anlatıyorsun? Ya Allahu Teala'nın haramını işliyorsun. Baş ver lo, aman herkes yiyor, herkes yapıyor diyenlerin akıbetidir. Onları bekleyen sondur. Çünkü Allahu Teala kasem etmiş.
Yarın mahşere gittiğimiz zaman bizim şu dünyadan önceki o kalubela gününde Allahu Teala'ya verdiğimiz sözlerimiz bize hatırlatılacak ve çok garip bir şey. Orada insanın hazası geri gelecek. Orada Allahu Teala'ya verdiği her şeyi hatırlayacak. En büyük pişmanlık orada ortaya çıkacak. Ha ben demek ki böyle söz vermişim ve yapmadım. Ve döndüm. Ve sözümden döndüm. Ondan sonra Allahu Teala bunların hiçbir mazeretini kabul etmiyor. Milyonlarca yıl boyunca cehennemde azap görenler Allah'a feryat edecek. Feryadu figan edecek. Yani diyor ki Malik'in onlara cevap vermesi bin yılı alıyor. Bin yıl. Ama bin yıl derken buradaki bin yıl değil. Çünkü ahiretteki bir gün bizim bin senemize bedeldir. Oranın bin yılını düşünün artık nasıl bir şeyse. Ondan sonra sadece diyeceği size Resul ve Nebi gelmedi mi? Peygamberler, davetçiler gelmedi mi? Siz İslam'a çağrılmadınız mı? Size hak anlatılmadı mı? Siz ne yaptınız? Eyvallah mesaimiz vardı. Aynen Cübbeli Ahmet'in bir güzel sözü var. Diyor gençken işim var, yaşlanınca tişim var diyorlar. Aynen ona dönmüş. Ondan sonra öyle mi öyle, hadi şimdi cevabını verin. Hadi bakayım şimdi karşılığını görün denilecek. Onun için gerçekten bu insanoğlu bu hayatta bunu akletmezse, düşünmezse bizi bekleyen son çok kötüdür. Çok korkunçtur yani. Öyle hiçbir insan demesin ki biri zulüm etti de zulmü onun yanında kar kalır. Allahu Teala Kur'an'da zaten tehditleri var. Allah zalimden habersiz olmadığını, zalim derken sadece müstekbirler, tağutlar, Amerika, emperyalist Rusya, Çin veya dünyadaki bu diktatör devletler veya başlarındaki zorba yöneticiler değil. Kendi nefsini kendine Rab edinip karı kız peşinde koşarken, faizle kumar peşinde koşarken Allah'tan gafil kalıp camiden, cemaatten, hayırdan, hasenattan gafil kalanlar da zalimlerdir. Allah onları öyle bir güne saklıyor ki onların cevabını o günün korkunçluğundan ve şiddetinden onların gözleri çukurundan fırlayacak. Acaba nasıl bir gündür? Yani ne göreceğiz ki bu korkunun şiddetinden bizim gözlerimiz çukurundan fırlayacak? Nasıl bir gündür? İşte onu insan düşündüğü zaman aslında bizi çok korkunç bir süreç bekliyor. Çok ağır bir süreç bekliyor. İnan şöyle bir akşam gidin yatın. Bazen ben böyle aklıma getiriyorum. Biraz düşününce uykum kaçıyor. Yatamıyorum. Çünkü gerçekten yani diyorum ya şimdi ölürsem ve şu süreçte gidersem ben Rabbime ne hesap vereceğim? Benim ne hazırlığım var? Neyim var yani? Bugün ben size bir şey söyleyeyim. Biz Peygamber aleyhissalatü vesselamın dostları olan sahabe topluluğunu, tabi'in ve etba'u tabi'in topluluğunu hepsini göz önüne getirince adamlar muazzam güzel bir hayat sürmüş. Çok takva ve ihlas üzerine hayatları var. Geceleri ibadetle, gündüzleri oruçla kimsenin hakkını yememiş. İmam Ebu Hanife bir tüccardı ya, bir tüccardı. İnan hiçbir şeyini kesinlikle ve kesinlikle hata diyebileceğiniz, Allah'ın şeriatına muhalif diyebileceğiniz bir hareketi görülmemiş. Yani tüccarlığı bırakması, ortaklıklardan çıkma sebebi de basit meselelerden. Mesela biz ticaret yaparken bin bir türlü yalan konuşuyoruz. O insanlar yalan konuşmamak için her şey yaparlardı. Ticaretleri bile o kadar dürüstlükle, o kadar samimiyetle yaparlardı ki kesinlikle ve kesinlikle en ufak hataya izin vermezlerdi. Öyleyken bile sürekli korku ve endişeleri vardı.
Bakıyoruz ki sahabe aşere-i mübeşşere olan Hazreti Osman Peygamber aleyhissalatü vesselam damadıydı. Zinnureyn'di. Aynı keza yani gerçekten Allahu Teala hayattayken ebedi cennet vaat ettiği insanlardan biriydi. Bir sahabeyi tutmuştu, ona maaş veriyordu. Diyordu ki her gün gel de ki ya Ömer ölüm var. Ya Osman öleceksin. Hazırlan. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Diyor bir gün geliyor ona maaşını verir. Diyor ki Allah razı olsun. Tamam yeter, daha bana diyor gelmene gerek yok. Neden? E çünkü diyor sakallarım beyazlaşmaya başladı. Artık bunlar bundan sonra bana ölümü hatırlatacak. E bizim saçımız, başımız, her şeyimiz beyaz olmuş. Biz her gün hastalıklarla boğuşuyoruz. Musibet belalar başımıza su gibi yağıyor. Ve böyleyken bile hala biz kendimizi cennette görmeye çalışıyoruz. Yani inan Bediüzzaman Said Nursi'nin çok güzel bir temsili var. Misali vardı sözlerde. Diyordu ki dünya hayatı neye benzer biliyor musunuz? Anlatıyor. Diyor günün birinde bir adam diyor, ateist bir adam. Mülhit diyorlar Arapçada. Yani Allah kabul etmeyen, din kabul etmeyen bir adam. Diyor ormanda geziye çıkmış. Demiş ki tabiat ana ne güzel yaratmış, tabiat ana ne güzel yapmış derken diyor karşısına bir aslan çıkmış diyor. O can havliyle ondan kaçarken diyor, diyor bir kuyuya düştü. Ama kuyunun üstüne düştüğü kuyu diyor bir elma ağacı var. Bir elma ağacı aşağıya kafasını bir eğiyor, bakıyor ki içeri timsah dolu. Karşısına bakıyor aslan ağzını kükrüye kükrüye bekliyor. Tam diyor oh be kurtardık paçayı ölmekten. Bir bakıyor ki o ağacın altında diyor bir, bir beyaz bir, bir siyah fare diyor bir sağdan bir soldan kemiriyor. Diyor öyleyken diyor hangi hangi insan diyor o ağacın o haldeyken diyor şöyle ağaca bakar, ay iki üç tane elma görür. O ne güzel bir yere düştüm. İyi, iyi fıstık gibi bir yer, ben burada çok güzel eğleneceğim diyebilir diyor. Ancak ahmaklar der diyor. İşte insanoğlu da şu anda bu durumdadır. Bizi ecel kovalıyor Azrail. Her an bizi götürebilir. Ee, en önemlisi üzerinde bulunduğumuz dünya hayatıdır. Altta onu kemiren fare gece ile gündüzdür. Ve düşeceğimiz yer kabirdir. Ve orada da bizi bir azap türü bekliyor. Böyleyken hala bu dünyada mutluluktan, zenginlikten, maldan, mülkten, hikayeden bahseden insanlar var. Demiyorlar ki her an ölebiliriz. Her an can verebiliriz. Ölecek olursak Allah'a ne hesap vereceğiz? Bunu diyemiyorlar. Onun için her zaman şunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, Allah'ın rahmeti de çoktur. Allah Rahmandır, Rahim'dir, Tevvap'tır, Gaffar'dır. Allah kullarına çok merhamet eder. Ama bir kul namazıyla, niyazıyla, hamdiyle, şükrüyle, kul hakkı olmaksızın ve Allah'a ulaşacak olursa, samimiyetle elinden geleni yapacak olursa ama eksik ve noksanlıklarıyla Rabbine ulaşırsa Allahu Teala böyle kuluna merhamet eder. Ama hayatı boyunca sırtını Allah'a dönmüş, uçkuru peşinde, mal mülk peşinde koşan, parayı kendine Rab, kadını kendine kıble haline getirmiş adamlara hiç Allahu Teala rahmet etmez. Yani tabiri caizse bir alim diyor ki şu Allah'ın rahmet dairesidir, bu da azap dairesidir. Adam gitmiş azap dairesinin ortasında oturmuş, birazdan azap inecek. Orada diyor ki Allah Rahmandır, Rahim'dir, bizi affeder.
E diyor sen orada kaldığın müddetçe azabını hak ediyorsun. O azap seni bulacak diyor. Oradan ayrıl da gel rahmet dairesi içerisinde de ki Allah Rahmandır Rahim'dir. O zaman rahmetini göreceksin. O zaman Allah'ın affını, tevvab vasfını göreceksin. E valla biz İslam için bir şey yapmazsak, biz namazlarımızla, ibadetlerimizle, hamdimizle, şükrümüzle İslam'ı yaymazsak, insanlar her dini mesele üzerine durmazsak, şu hayatımızı Allah'ın istediği şekilde bir kalıba oturtmazsak, biz her zaman şu cehennemin talipleriyiz.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.